Diego Carlos, Fenerbahçe'nin yeni stoperi. Gelin biraz inceleyelim. 1.85 boyunda, 31 yaşında Brezilyalı. 2022 yılında Sevilla'dan Aston Villa'ya yaklaşık 31 milyon avroya transfer olmuş bir stoper. Aston Villa'nın o dönemde savunma hattına yaptığı önemli takviyelerden birisi olarak dikkat çekmiş. Peki bu stoperin gelin özelliklerine bir bakalım. Atletik yapısı ve güçlü fiziğiyle hava toplarında etkili. Sert müdahaleleriyle ve savunmadaki liderliğiyle tanınır. Tam bir ısıran stoper. Modern futbolun gerektirdiği gibi defanstan topla çıkışları başarılıdır. Fenerbahçe'nin de geriden topu çıkarmakta zorlandığını hepimiz biliyoruz. Bunun için de adeta bir ilaç olabilir Diego Carlos. Hem üçlü hem de dörtlü savunmada oynayabilen bir stoper. Negatif anlamda bir şey söylemek gerekirse 2022 yılında Aston Villa'ya transfer olduktan sonra kısa bir süre içerisinde Everton maçında Aşil tendonundan ciddi bir sakatlık geçirerek 6 ay sahalardan uzak kaldı. Bu ciddi sakatlık da Diego Carlos'u olan performansından biraz geriye götürdü. Fenerbahçe'de Jose Mourinho ile nasıl bir performans sergileyecek, bunu bekleyip göreceğiz.
Okay, let's go.